Evet, Vestel Vestfrost dolabı sipariş ettik, geldi. Dolabın içinden şöyle birkaç uyarı çıkıyor. Servis açmak için ücret istiyor, bilginiz olsun. Paketli. Motoru küçük, dandik bir motor var üstünde. Şuralar kaynak yerleri böyle biraz küflenmiş. Arkası bu şekilde. Kablosu çok uzun değil. Ama çok güzel ve şirin bir dolap. Led aydınlatma. Altta küçük bir sebzelik, içinde yumurtalık ve buzmatik. Şu yan üç gözlü. Ben bu dolabı almadan böyle görüntülü bir video çok aradım ama bulamadım. Şu altında, buzluğun altında şöyle bir çekmece. Şurası buzluk kısmı. Ben hobi bahçesi için aldım bunu. Güneş paneliyle çalıştıracağım. Burada beş kademeli bir ayarı var. Takalı bir yarım saat oldu. Buz gibi yaptı içeriği. Çok sessiz çalışıyor. Ürün böyle. Alınabilir bir ürün. Ben bin dokuz yüz doksan sekize dokuz taksit aldım.